Biliyorum, kardeşim için yaptım diyeceksin. Ya hiç düşündün mü? Babaannem Miran'a annesiyle ilgili bunca yalan söyleyebiliyorsa sana niye kardeşinle ilgili söyleyemezsin? Ya kardeşin yaşamıyorsa?
Yanılıyorsun Fırat. Hem de çok yanılıyorsun. Gerçekleri bir görsen.
Gönül Hanım. Sesinizi duyunca önce biriyle konuşuyorsunuz zannettim ama kimseyi göremeyince bana seslenmiş olabileceğinizi düşündüm. Bir şey mi arzu etmiştiniz?
Ee, evet ben kahve istemiştim.
Derhal.
Asiyeciğim, kahveler iki olsun.
Baş üstüne Sultan Hanım.
Anne çok aradın mı bu kadını?
Yok, hiç aramadım. Vallahi elimle koymuş gibi buldum nasıl ama.
Yani tuhaf.
Tuhaf mı? Ben Asiye'de hiçbir tuhaflık göremiyorum. Bir de bizim evin genelini düşününce ikimiz de çok normaliz bence. Oldu oldu, çok güzel oldu. Şükran teyze, hoş geldin. Buyur gel. Biz de Gönül'le kahve içiyorduk. Bugün boş günü biliyorsun, kendisi kariyer yapıyor. Kızım başını kaşıyacak vakti yok. Kızım diyorum dükkanı sen mi kurtaracaksın? Yok.
Yazıklar olsun size.
Hayırdır Şükran teyze, ne oldu?
Ben seni severdim Sultan. Delisi dışında ama içinde kötülük yok derdim.
Sağ ol. Ben de seni severim.
Ama sen benim bildiğim sultan değilmişsin. Ben insan tanıyamamışım. Bu yaşımda yanılmışım meğer.
Şükran teyze, Allah aşkına bir şey söyle. Ya bizi neyle suçluyorsun?
İnsanlığından utanmadın. Kadınlığından da mı utanmadın ha? Kız anasısın sen. Ondan da mı utanmadın?
Reyyan'a ettiklerini. Nasıl yaptın ha, nasıl? Nasıl çanak tuttun Sultan? Hiç mi ağır etmedin? Hiç mi acımadın Sultan? Elin kızına kötülük edilmesine yardım ederken ha? Böyle bir zulme ortak olurken hiç mi vicdanın sızlamadı?
Şükran teyze, ne kadar zamandır bak bizimlesin. Ne ne kadar ses çıkarabildiğimizi görmedin mi? Bunlar bizim iyi günlerimiz. Azize'nin lafı üzerine laf mı söyleyebildik biz?
Bırak Sultan, bırak. Aynı durumda kendi kızın olsa sesini çıkarmayacak mıydın? Ya sen? Sen nasıl razı oldun bütün bu olanlara kızım?
Şükran teyze, İnsan kendi yaşadığını bilirmiş. O yüzden yargılamadan bunu bir düşün. Benim için kolay mıydı sevdiğim adamı?
Utanmadan bir de savunuyorsun öyle mi? Sizin insanlığınız nerede? Nerede bıraktın vicdanını? Hangi kör kuyuya çıkarıp attınız kalbinizi? Gencecik, günahsız bir insana yapılanlara nasıl sesiniz çıkmadı?
Şimdi biz mi kötü olduk? Biz bu durumun kurbanlarıyız Şükran teyze. Kızım da ben de. Azize bir plan yaptı. Miran da onun sözünü dinledi. Biz de yapılan plana uymak zorunda kaldık.
Hep birlikte oturup plan kurdunuz he mi? Çer ittifakı. Size insan sanırdım. Hepiniz canavarmışsınız meğer. Yazıklar olsun hepinize. Yazık hepinize.
Gönül. Şükran teyze. Hayırdır bir şey mi oldu?
Oldu ya. Sen de biliyordun değil mi? Sen. Sen de içindeydin bu işin. Azize'nin oğlu gibisin. Torunlarından ayırmıyor seni. Herkesin bildiğini senden saklayacak değil ya.
Neyi ben de biliyordum Şükran teyze.
Reyyan'a edilen kötülüğü. Tüh, yazıklar olsun hepinize. Lafa gelse hepiniz ahlak bekçisi kesilirsiniz ha. İyilikten, doğruluktan bahseder. Azize Hanım'ın kötülüklerini anlatırsınız. Meğer hepiniz birer Azizeymişsiniz. Ama yarın Hakk'ın divanında o zavallı kızın ahı boynunuza kement gibi dolandığı vakit ne hesap vereceksiniz bakalım?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.